Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte Minecraft mobil üzerinden, yani gördüğünüz gibi şu an mobildeyim. Mobil üzerinden kalır, hiç görmediğim şeyler gelmiş ama nasıl mod yüklenilir arkadaşlar. Yani güzel, çok güzel modlar var. Tabii ki 14'e de çıktı. Bu arada Modlu Survival serisindeki itemler gitti. Yani o yüzden bir daha şey yapıyorum arkadaşlar onları. Nasıl desem. Şimdi yani bir daha geri almaya çalışıyorum diyeyim. Bir şey yapayım. Başka bir şey demeyeyim. Şimdi arkadaşlar size gereken şey Minecraft PE. Tabii ki her versiyon olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar başka iki tane var arkadaşlar bu uygulamalardan. Block Launcher, bunu şeyde bulabilirsiniz, ücretsiz. Google Play'de bulabilirsiniz. Bir de Block Launcher Pro, bu Google Play'de ücretlidir. Bu arada çaktırmadan mod yüklüyorum. Size gösterdiğim modları işte. Bu arada arkadaşlar diyelim ki tam şöyle dışarı şöyle geri tuşuna bastınız. Tekrar açtınız. Yani en başından başlıyor yani. Başka ne vardı? Ben neden bahsediyordum? Ha. Block Launcher Pro'yu arkadaşlar Google Play'de ücretli olarak bulunuyor. Ama arkadaşlar cepte.net'ten full APK indirebiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir şey. Ve mod başka ne var, bir saniye düşünüyorum. Şu başka ne var diye. Şunlara hiçbir şekilde olmayacağım. Biraz P, biraz P falan. Arkadaşlar böyle böyle bir şeyler var. Gördüğünüz gibi. Benim size önerim arkadaşlar. 13.0 için istiyorsanız Suppress mod arkadaşlar. Yani bunlar çok iyi şeyler. Hatta ben de yükleyeyim o sırada çaktırmadan. Hayır, evet arkadaşlar. Size 13.0 veya 1'de en gerekli şey bu. Yani Çoğunlukla bundan yapılıyor. Başka hangi modu önerebilsem? Önersem ne düşünüyorum. Şu modu asla yüklemeyin. Ben de Android verdi o yüzden. Hatta o yüzden şu an şey gelmiyor. Modlu survival. İşte böyle arkadaşlar. Kapıları böyle şey yapabiliyoruz. Burada da videolar var. İzleyebiliyoruz. İkinci önereceğim mod da bu 14.0 ve 13.1 ile. Çünkü arkadaşlar yani bakın şu var ya şu. Barrier block activator, barrier block, barrier block zero. Zaten zero geç ya. Zero zaten bir şey yapmıyor ama. Arkadaşlar yani bakın siz şu üçün yaptığınız zaman ki en son şu bariyer blok yani Glowstone Nether'da bulabilirsiniz yani. Lav aslında bulursunuz ama şey dünyaya getirmek zor. Altı demir şeyi işte ısınmış demir. Bir glowstone yani böyle parçalı parçalı blok şeklinde değil. Bir redstone ve bir de glass blok yani cam. Arkadaşlar siz şimdi bunu yaptığınız zaman burada modla ilgili bilgi veriyorum şu an. Şurada şey yapıyor arkadaşlar. Chestleri kilitliyor yani rahat bir şekilde. Hem arkadaşlar yani şu barrier block activator redstone'la çalışıyor yani rahat. Hatta modlar survival'da yaptım şu an ama video çekemiyorum yani. Crafting table'a girince error verip kendini kapatıyor yani. Yani tekrar açıklıyorum. Şu Barrier Block Activator yaptıktan sonra size ilk lazım olacak şey, zaten tek lazım olacak şey var. Bariyer blok. Arkadaşlar bunun etraf obsidyanın üzerine redstone koyuyorsunuz ve size 4 tane veriyor arkadaşlar. Yani şu. Şunu veriyor bakın. Ekranda şu an çizdiğim şey veriyor. Yani arkadaşlar siz bunu ne yapıyorsunuz? Şunun önüne 1, 2, 3, 4 yani istediğiniz kadar koyuyorsunuz. Şu bariyer block activator 8'e 8'lik bir alanı kaplıyor. Kendim de denedim bizzat. Bariyer blok yani bunları kaplıyorsunuz. Ondan sonra bu bloğu veya redstone bağlayıp istediğiniz zaman açıp kapatmak için lever yani neydi?
İşte kolu çekiyorsunuz arkadaşlar. Kolu diyeyim. Yani yoksa anlaşılmayacak. Yani çekiyorsunuz. Bu arada bu bunda çok zaman geçirdim ama olsun yani. Şöyle açayım da kasmaya çalışayım. Evet arkadaşlar. Bariyer bloğu basıyorsunuz veya kola basıyorsunuz. İşte o bir taştan bir kırık taşın üzerine bir tane çubuk koyup yabancı ismi lever oluyor ya arkadaşlar. İşte onu redstone'a bağlıyorsunuz. Şu bariyer blokları kendi içinde şu bariyer blok zero yapıyor arkadaşlar ve görünmez oluyor. İçinden her şey geçebiliyor. Fakat bir daha tıkladığınız zaman bariyer blok geri geliyor ve sizin evinizin etrafını veya başka bir, diyelim ki tarlanız var, tarlanızın etrafını kaplayabiliyor deyip bu modu buradan geçeyim. Heh. Evet. Arkadaşlar şu da bug'lı. Onu söylemeden geçmeyeyim. Evet. Başka hangi modu önersem? Arkadaşlar Power Games PE. Arkadaşlar bu çok güzel bir moddur ya hakikaten. Şu ekranda gördüğünüz her şey zaten var benim şeyimde. Tam madende de bulmuştum biraz. Nasıl desem. Arkadaşlar bunlar çok özel bunlar aslında. Eski dünyada modlu survival'a başlarsanız ve bu modu yüklememişseniz bunlar dünyada bulunmaz. Yani yeni bir dünya açıp bulunmasını sağlamalısınız diyeceğim. 9 tane yeni armor set, 9 tane yeni tool set, 8 tane yeni ore, yani şunlardan, şu dokunduğumlardan, 8 tane yeni dekorasyon blok, yeni yani 100 tane fazla items. Arkadaşlar şu yeşil en güzeli. Kendisi hızlı kazmayı veriyor. İşte böyle böyle arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Hem arkadaşlar işte ben buradan şey yapmaya çalışacağım. Peridot. Peridot. İşte arkadaşlar ben buradan hepsini alacağım. Peridot bloğu alacağım arkadaşlar. Veya orunu. Hemen şey yapacağım işte Survival'da hemen yerini yerine getireceğim.
Şu an modumuz bu kadar değil. Mod tanıtımlarını artık bıraktım. Ekran şu an size yan dönmüş olabilir. Fakat ben de şu an yan değil. İki tane ana mod yükleme şeyi vardır. Nasıl desem. İki tane ana mod yükleme programı vardır. Bunlardan biri şu. Şöyle gözüken Mod for 12 Almos. Merak etmeyin arkadaşlar. Bunlar çalışıyor fakat şu çalışıyor mu bilmem. Şu çalışıyor mu bilmem. Bu çalışıyor bakın arkadaşlar. En iyi bu çalışıyor. Sonra bu belki, bu da belki. Bunu bilmiyorum. Ya zaten bu hile gibi bir şey oluyor. Çubukla hemen demir oluyor. Bu da işe yarıyor arkadaşlar. Yani ilki bu. Mod for Minecraft, bir tane Minecraft. Hep de bunu yanlış söylüyorlar. Minecraft diyorlar ama gerçeği nokta Minecraft, my dikkat çekmek isterim. M A Y diyorlar. Şu mineye craft'ı çıkarın. Şöyle oluyor. Ki ekranda böyle oldu da. Şunu göstermeye gerek yok aslında. Heh. Geri gidelim. Arkadaşlar bu mine oluyor. Yani M A A Y ve N oluyor. Yani böyle bir şey. Bu arada da hemen bir kanalın tanıtımını yapayım. Kendisi 100 küsurat abone. Kanalın adı tabii ki de kendi ismiyle başlıyor. Benimki gibi değil. Zaten yakında kanalın ismi değişecek. Siz baktığınızda kanalın ismi değişmiş mi bilmem ama adı arkadaşlar. Şunu geç. Evet arkadaşlar bu. Tolga Kaan Game arkadaşlar. Hatta şuradan alayım. Böyle yazılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada 11 dakika olmuş. Şuradan oynadım. Hemen arasın. Burada ben hemen kanalına gireyim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar internetim yavaş olduğu için şu an giremiyorum. Fakat şuna gireyim. En azından sesini duyarsınız. Şöyle başa alayım da. Rahat olur. Ulaşmış. Şunu şöyle. Heh, evet. Şu BF çekimlerimiz kaldı.
Ki videosu açılmıyor bende. O derece yani. Nasıl like atayım da. Neyse. Bakın arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Zoga. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni mini games.
Evet, yani sesi böyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Zoga.
Basıyorum arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni mini games.
Mantığı anladınız. Birkaç tane hemen kanal tanıtayım. Minecraft çılgını arkadaşlar. Herobrine. Benim sesim mi geliyormuş acaba? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Korku haritası atmış. Veya macera haritası. Bir de korku haritası atmış. Yani izledim fakat yani hemen hemen bir sonraki kanalımıza geçiyoruz. Adı Liyeceğiz Game arkadaşlar. Kendisi benim zaten neyse şu Tolga Kaan Gaming Minecraft çılgını. Arkadaşlar bu arada bu saçma sapan videolar atabilir. Kendisinden özür dileyerek saçma sapan videoların atmamasını öneriyorum. Arkadaşlar bunun sesi de göstereyim hemen. Bekleyin. Hemen bekleyin. Anladık anladık. Her neyse. Şöyle altta dursun. Siz izlerseniz. Zaten abone olunca. Bu değil.
Ben yemek toplayacağım oğlum ya, versene.
Durun.
Bekle aga, ben daha yemeğimi yapmadım için.
Açayım.
Şöyle.
Bu ses şu an onun. Tamam.
Ama siz hayırdır?
Evet.
Hayır, kılıç yaptın mı?
Yani bu ses onun. Şimdi bir sonraki hemen tanıtıyorum. Ahmet Easy Game arkadaşlar. Lütfen buna abone olursanız sevinirim. Üzgünüm bu arada. Ahmet, yani seni çok kısa tutacağım çünkü 15 dakikadan fazla yükleyemiyorum. Uyuyan oyuncu kendisi benim ve arkadaşımın kanalı oluyor. Çoğunlukla kendisi girmiyor. O yüzden bir başkası video atıyor. X-Furios'ta kendi işte buna video atanın.